Türkiye'de yerleşik firmaların Ar-Ge ve tasarım faaliyetlerini beş bin yedi yüz kırk altı sayılı kanun fırsatlarını da kullanarak kanunun teşvik ve hibeleriyle yürütülmesi iki bin sekiz yılından bu yana mümkün. on iki yıl içerisinde kurulmuş olan bin iki yüz elli Ar-Ge merkezi, üç yüz elli tasarım merkezi içerisinde yer almak, faaliyetlerinizi ilgili kanunun gereklilikleri doğrultusunda yürütmek istiyorsanız konu hakkında tüm bilgilendirmeler için eDanışman içeriklerindeyiz. Firmanıza ait bir Ar-Ge veya tasarım merkezi kurabilmek için insan kaynağı yeterlilikleri nelerdir? Hangi tür projelere bu kapsamda yer vermelisiniz? Akademik, sanayi işbirlikleriniz nasıl olmalı? Fiziki alanlarınızı nasıl organize etmelisiniz? Projelerinizi hangi teknikle yönetmelisiniz? Bilgiye nasıl erişmelisiniz? Performans değerlendirme sisteminiz nasıl kurgulanmalı? Mali ve teknik faydalarınız nelerdir? Nasıl bir süreç sizi bekliyor? Tüm bu sorularınızın cevaplarını bulabilmek ve yeterli farkındalığa ulaşmak için Sistem Global Teknoloji Uzmanları eDanışman portalında.